Bugün Lifeboat SG oynuyoruz. Bu sefer yanımda Melih yok ama biraz sonra gelebilir belki. Belki bilmiyoruz. Belki gelir, belki gelmez.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Kanalımız konuşuyoruz. Ben Cemile.
Evet.
Bugün Minecraft Survival Games oynayacağız. Çok arkadaşlarınız.
Evet.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, hemen girelim.
Arkadaşlar başlayacağız. Yanımda da Cemil var ama aynı şeyde değiliz.
Evet, yanımda da Melih var benim. Ama aynı şeyde değiliz, belki aynıdayız. Ne? Lan yok, giremiyorum. Durun arkadaşlar, ben bir videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz ve haydi kapatıyoruz. Ben bu video şeyini buraya alayım. Evet, her zamanki gibi F5'te oynuyoruz.
Niye peşte?
Ne bileyim Melih ya.
Arkadaşlar ben de challenge falan yapabilirim. AFK challenge yapmıştık arkadaşlar ben.
Oha lan! Melih chest'in oraya kadar gittim. Aa, savurdun hatta arkadaşlar. Neyse.
Cemil'le serverdan attı.
Arkadaşlar neye girelim? Neye girelim? Neye girelim? Lan niye girilmiyor? Lan adımı değiştireceğim değil mi?
Abi benim internet bağlantım yokmuş lan. Oğlum adını abucu şey başka saçmala yani. Benim ya. Ben orada şey saçmalamıştım. Kapı buna saçmalamıştım, öyle çıkmıştı.
Evet arkadaşlar.
Ama güzel at ha, değil mi? N X C X.
Arkadaşlar. Şimdi o zaman neyse. Biz de Survivor Dünya oynuyoruz sizinle birlikte. Sonra Bullet Party oynayacağım. Evet, şu chest'ten alalım.
Videoda mısın lan?
Bakın neler neler var.
Ha, videodaymış.
Bunlardadır. Şunları bırakalım.
Ha, normal server.
Arkadaşlar ya da hadi gelelim. Hadi arkadaşlar şimdi ne oynasak, ne oynasak, ne oynasak, ne oynasak.
CTF CTF.
Tamam, açalım şu oyunumuzu. Durma. Arkadaşlar kaç dakika olmuş bir bakayım. 2 dakika olmuş. Arkadaşlar bu videoyu bir 10 dakika yapabilirim. Bu video bir 5-6 dakika geçebilirim. Arkadaşlar. Evet, sesini açalım biraz. Ne yapın kardeşim? Arkadaşlar durun bir saniye. Bu videoyu, bu oyunu oynamadan önce durun bir şey açıyorum. Şunu kapa ya. Kapa lan şunu. Evet. Melih kısar mısın ki aklını? Neyse bunu açalım.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Melih ve bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Adamız Evet.
Hadi Glow OK oynayalım. Summer, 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 summer. Spyfolk. Evet arkadaşlar. Bir plan diyoruz ve easy diyoruz ve başlıyoruz.
Mod.
Sesi kapalı değil mi? Evet. Bakın biz Penguin'iz, o da Noel Baba.
Ben büyü yapmıyorum galiba. Biliyorsunuz kanalımızda ve
Blow. Arkadaşlar ben sesimi çıkartmayacağım, siz şarkı dinleyin.
Eğer arkadaşlar
Kasa kasa.
Adamlar 54 oluyor.
Kazandık arkadaşlar. Şimdi başka oyun oynuyoruz. Durun şu. Tamam.
GG.
Şimdi Bullet Party oynuyoruz. Şimdi bazı kişilerin sevdiği Şemmame açıyoruz. Tabii ki de şakaydı.
Videoyu durduruyoruz, devam edeceğiz.
Durun yeni yükledim şarkı açayım. Bu değil mi lan? Durun arkadaşlar.
Ben oyunu kazandım az önce.
Maman dit que lorsqu'on cherche bien, on finit toujours par trouver.
Ben videoyu durdurdum, onu yeni oyuna girdim.
Elle dit qu'il n'est jamais très loin, qu'il part très souvent travailler.
Evet, ne var
Evet
Maman dit travailler c'est
kalmış lan?
arkadaşlar kaç dakika?
bien, bien mieux que être à la campagne. Où est ton papa? Dis-moi où est ton papa?
Bakın bak. Neyle bak kaç kişi öldürmüşüm, 150. Ben bunu artık proyum eskiden ama aslında ben pro değilim de. Azıcık iyi oynuyorum. Kaçmalarım çok iyi.
Sen de şeyden ben çok oynuyorum. Minecraft'ta değilim yani.
Durun ya, değiştirelim şunu.
Evet arkadaşlar diyoruz. Az önce oyunu kazandım. Çok kısa sürdü ama oyunu kazandım.
Evet arkadaşlar.
Do you recall not long ago when you would walk on the sidewalk? Innocent, remember all we did was care for each other. But the night was warm, we were bold and young.
Evet arkadaşlar.
All around the wind blows, we would only hold on to let go.
Şimdi
Focus, fire gun, we need someone to lean on.
Evet arkadaşlar, şimdi ben biraz susuyorum.
ne oluyor? Ne oluyor?
Fire gun, all we need is somebody to lean on.
Ne çıktı?
Çok kötü kasıyor.
What will we do when we get old? Will we walk down the same road?
Canım istiyor.
Will you be there by my side, standing strong as the waves roll over?
Arkadaşlar hadi.
The lights are on, the kids come home. All around the wind blows, we would only hold on to let go. Focus, fire gun, we need someone to lean on. Focus, fire gun, all we need is somebody to lean on. Focus, fire gun, we need someone to lean on. Focus, fire gun, all we need is somebody to lean on.
Ama ya. Evet arkadaşlar videonun da sonuna geldik. Çok kısa bir video oldu. Çünkü arkadaşlar orada pek yok oldu arkadaşlar. Hayır ya. Beni yapmasın. Tamam diğer gelsin yeter.
Arkadaşlar ben bir videoyu durdurup. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz ve size unutmadan söyleyeyim, kanalıma nasıl girip abone falan filan bakmanız gereken şeyleri göstereceğim.
Cemil bir şey diyeceğim sana.
Evet.
O videoyu izliyorlarsa senin kanalına girmişlerdir.
Evet arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Her oyunu oynarız'a tıklıyoruz. Yazıyoruz böyle. Her oyunu oynarız küçük harfle. Yazdıktan sonra böyle bir şey çıkıyor. Buna tıklayamıyoruz arkadaşlar. Bu değil benim kanalım. İşte şurada bunun yerine şunu araya her oyunu oynarız tıklıyoruz. Ve orada benim kanalım var. Burada Melih'le Multimanlar serimizi, Kafa Topu 2. bölümü, Minecraft ve Online Kafa Topu'nu izleyebilirsiniz.
Burada iki videom var.
Ve onlar da kalmadı. Birinci oyunum şarkı hata olmuş ve vlog hata olmuş. Oyunun ikinci bölümü ve vlogu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi 12 dakikalık yapacağım ama şimdi ne oynasak?
Aa Cemil, ben ne yapacağım biliyor musun?
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her oyunu oynamayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere ve Gömeli Biz kanalına da abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Ben bütün abone.